Kayhanlı Spor 50 abone oldu. Tek istedikleri buydu. Kayhanlı Spor 50 abone oldu. Tek istedikleri de buydu. Bizden başka iyi video olamaz. Beğeni patlaması da kimsede oluşamaz. Çünkü burası Kayhanlı Spor. Bundan başka iyi kanal olunamaz. Koronavirüs yüzünden canınız sıkılmasın, en eğlenceli videoların hepsi burada. Koronavirüs yüzünden canınız sıkılmasın, en eğlenceli videoların hepsi burada. Çünkü burası Kayhanlı Spor. Brawl Stars, PUBG hepsini oynadık. Level kasarak, kupa kasarak hepsini geçtik. Çünkü burası Kayhanlı Spor. Her iş, her gücü hepsini becerir. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiğiniz ve inşallah abone olduğunuz için teşekkür ederim. Böyle devam şarkıların devamını istiyorsanız 100 abone, 150, öyle 50-50 abonelerde şarkılarımız gelecek arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.